Uzanıp linea alba'ya tutunuyor.
En üst kısım.
Tamam.
Canalis inguinalis en üst noktası.
Ne yaptı bakın?
En üst duvarı. Öyle diyelim.
Spina iliaca ligamentum inguinale symphysis pubis'e tutundu.
Burası üst. Canalis inguinalis en alt.
Bir kısım lifler üzerinde katlandı.
Şimdi gelelim arkadaşlar en alt.
Mediale doğru ortadaki linea alba'ya yapıştı.
Hemen alta geçmeden en alt.
Buraya yapışmış olan bu liflerimin adına, ligamentimin adına ligamentum ne diyeceğim?
Şimdi ne var? Kat itibariyle baktığımız zaman dıştan içe doğru tabakalar var değil mi?
Reflexum diyeceğim. Bir kısım yine ligamentum inguinale'den ayrılan lifler ne yapacak?
En dışta ne var? Deri var. Burada girdik şuradan ön duvardan girdik. Deri. Derinin altında ne var?
Aynı refleksum gibi katlanacak.
Fascia superficialis. İki tane laminası var.
Bu sefer nereye doğru gidecek?
Lamina superficialis, lamina propria. Lamina superficialis'in diğer ismi neydi?
İçe doğru gidecek. Yani daha pelvisin iç kısmına doğru.
Camper.
O da alt kısımdan böyle iç kısma doğru uzanacak ve pubis kemiğindeki pecten ossis koluna yapışacak.
Lamina propria'nın adı Scarpa fasyası. Daha sonra Gallaudet fasyası vardı. O da neydi? Fascia profunda. Onu da geçtik.
Buna ne diyorum?
Altta neler geldi? Obliquus externus geldi.
Ligamentum lacunare diyeceğim.
Nereye yapışıyor?
Internus geldi. Transversus abdominis geldi.
Bunlar da ne yapıyor? Buraya tutunduktan sonra içeriye doğru kıvrılıyor.
Onun altında ne var? Fascia transversalis var. Fascia transversalis'in altında fascia subserosa var.
Pecten ossis pubis, yani pubis kemiğine tutunuyor. Tamam mı?
Onun altında periton var.
Ve ben buna ne diyorum?
Bu şekilde bir seyir gösteriyor.
Ligamente, ligamentum lacunare diyorum. Burada şöyle bir soru soruyorum.
Periton karın iç organlarının iç kısmını döşeyen bir zardır.
Gelebilecek bir soru. Ligamentum lacunare ve ligamentum reflexum, ligamentum inguinale'den ayrılmış lifler.
Peritonun da arkadaşlar organları saran parietal periton, visceral periton, organlar haricinde kalan kısmı saran bölgesi ise parietal periton olarak adlandırılıyor.
Mediale doğru gidip albaya tutunursa reflexum, arka içe doğru kıvrılıp pekten koluna tutunursa da adına lacunare diyeceğim.
Peritonun dış tabakası.
Şimdi bir tane daha ligamentim var benim.
Periton karın ön duvarının arka kısmında, karın ön duvarının arka yüzünde bazı noktalardan geçerken arkadaşlar plikalar oluşuyor.
Ligamentum pectinati denen bir ligament. Bu ise lacunare'den ayrılıp yine pubis kemiğine tutunacak. Tamam mı? Notlarınızda okursunuz bunu.
Katlantılar meydana geliyor.
Burada göstermiyorum.
Tamam mı?
Şimdi burada şunu söylemek istiyorum.
Bunlar neler? Şimdi onlardan şurada mesane var.
En dış duvarımda kim var? Kanalın en dış duvarında crus mediale, crus laterale, fibria intercruralis var mı? Var. Kanalın alt duvarında kim var? Ligamentum inguinale var. Alt duvarında kim var?
Şimdi yapıyoruz.
Lacunare var.
Fötal kolasıyı hatırlıyorsunuz.
Kanalı önden ya da bu aslında birazdan en arkaya düşecek.
Tamam. Fötal kolasında neler var? Arteria umbilicalis.
Önden bak destekleyen lifim kim?
Ne oluyordu? Doğumdan sonra bunlar kapanıyordu ve bunların kalıntıları bulunuyor.
Reflexum. Şimdi ben externus kasını kaldırıyorum.
Ondan sonra korda urachus vardı.
Kaldırdım. Altında hangi kasları görüyorum? Internus'u.
Bunlar da aynı şekilde doğumdan sonra işlevlerini kaybettiği için sadece kalıntı olarak bulunuyor.
Onun altında da hangi kası göreceğim? Transversus. Şimdi buraya kadar biraz önce şurası yine symphysis pubis olsun.
Ne dedik? Periton dedik. Bunun arkasına üzerine geçtiği zaman bu yapıların üzerine plikalar oluşuyor.
Şurası sias olsun. Tamam mı?
Orta hatta bir tane plika var.
Ligamentum inguinale oluşmuş muydu?
Plica umbilicalis mediana.
Oluştu. Şimdi şeyi kaldırdım. Externus kasını kaldırdım.
Tamam mı?
Internus nasıl seyir gösteriyordu?
Plica umbilicalis medialis.
Aşağıdan yukarı. Transversus nasıl seyir gösteriyordu?
Plica umbilicalis lateralis.
Şöyle yapayım. Bir tane de hangi rengi alayım?
Tamam mı?
Kırmızı alayım.
Korda
Şimdi bak, internus kası ne yapıyor? Aşağıdan yukarı bir seyir gösteriyor.
urakusun üzerine periton kapladığı zaman burada oluşan plika plica umbilicalis medialis.
Değil mi? Kasın lif yönleri böyleydi. Kostalara tutunca.
Tamam mı?
Transversus ise ne yapıyordu?
Arteria umbilicalis'in
Yatay bir seyir gösteriyordu. İki kasın aponevrozlarının karşılaştığı yerlerde bir ark oluşuyor.
üzerini periton kapladığı zaman burada oluşan yapı plica umbilicalis medialis.
Tamam mı?
Bir de burada arteria vena epigastrica
Ve ben bu arka ne diyorum? Bak, buralarda karşılaştığı yerlerde bir ark oluşuyor.
inferior vardı. Arteria vena epigastrica inferior'un üzerinden periton katlantısı geçtiği zaman, periton geçtiği zaman oluşan katlantı biz plica umbilicalis lateralis adını veriyoruz.
Ve ben bu arkıma ne diyorum? Falx inguinalis diyorum.
3 tane plika gördük.
Tamam mı? Şimdi burada da şöyle bir soru soruyorum.
Şimdi bu plikalar arkadaşlar bizim için önemli.
Inguinal kanalımın tavanını kim yapıyor?
Plica umbilicalis medialis tam ortada.
Falx inguinalis. Falx inguinalis'i hangi kaslar oluşturuyor?
Medialis ve lateralis. Baktığımız zaman arkadaşlar mesanenin üst kısmında bir çukurluk alan var.
Internus'la transversus oluşturuyor. Ne yapıyor? Bu iki kasın aponevrozu birbirleriyle, şimdi biri şöyle seyrediyor.
Burası fossa supravesicalis. Tamam mı? Şu bölge.
Biri böyle aşağıdan yukarı gidiyor.
Fossa supravesicalis.
Biri yatay seyrediyor. Kesiştikleri yerde aponevrozlar ark oluşturuyor.
Daha sonra arkadaşlar plica umbilicalis medialis ile plica umbilicalis lateralis arasında bir çukurluk bölge daha vardır.
Tamam mı? Ve böylelikle canalis inguinalis dediğim kanalın tabanı oluşmuştu.
Burası da fossa
Ne yaptım? Tavanını da oluşturdum ve artık bir kanal oluşturdum mu burada?
umbilicalis medialis.
Oluşturdum. Değil mi?
Fossa inguinalis.
Şimdi burada bir tane daha ligamenti devreye sokuyorum. Ligamentum inguinale'nin ortasından başlayıp yukarı doğru giden bir ligamentim var.
Plica umbilicalis lateralis'in yanında da fossa inguinalis, yani dış kısmı lateralinde inguinalis lateralis yer almaktadır.
Tamam mı? Böyle gidiyor. Ben bu ligamentimin adına ligamentum ne diyorum?
Tamam mı? 3 tane de böyle çukurluk fossa
Interfoveolare ya da ne diyorum? Hasselbach bağı diyorum.
supra vesicalis bulunmaktadır.
Tamam mı arkadaşlar? Şimdi şurada da neyim vardı? Şöyle yapalım.
Burası da aynı şekilde plica umbilicalis medialis, burası lateralis, burası medialis.
Reflexum denen bir şeyim vardı değil mi? Ligamentim vardı.
Tamam mı arkadaşlar?
Şimdi burada Hasselbach üçgeni diye bir şey söyleyeceğim.
Plikaları, katlantılarını anladık.
Hasselbach üçgeni dediğim kısım, şimdi şurası canalis inguinalis değil mi?
Sıkıntı yok. Bunlardan bir problemimiz yok. Peki.
Hasselbach bağının önünde kalan şu kısma ben Hasselbach üçgeni diyeceğim.
Şimdi geldik neye? Kullanılıyor mu?
Yani bakın sınırlıyorum. Arkasında kim var? Ligamentin kendisi var.
Şimdi geldik arkadaşlar.
Altında kim var?
Burada karnında burada bağ var.
Ligamentum inguinale var.
Hasselbach bağı.
Yukarısında kim var?
Falx.
Falx inguinalis. Önünde kim sınırladı?
Karın ön duvarının arka yüzündeki plikaları anlattım.
Reflexum. İşte bu arada kalan bu üçgene ne diyorum?
Geldik arkadaşlar Hasselbach bağı var.
Hasselbach üçgeni diyorum.
Geldik
Hasselbach üçgeninin bulunduğu ya da bu bağın önünde kalan bu alanın tamamına ne diyorum?
Şöyle renkli noktayı işaretledim. Siyah renk
Fossa inguinalis. Burası tamam mı? Tamam. Şimdi burada hangi kasları gördüm ben? Internusla transversus'u gördüm. Bunu kaldırdım. Arkasında kim geliyor? Şimdi bu en öndeydi. Arkasında bu vardı. Bunun da arkasında kim var?
Tamam mı?
Fascia transversalis var. Bunun da arkasında kim var?
Lateralis.
Periton var. Ve en nihayetinde nereye gelmiş oldu?
Tamam mı? Lateralis.
Karın boşluğu.
Hasselbach bağı var.
Şimdi bu ikisiyle işim bitti mi? Bitti. Fascia transversalis de bir dursun.
Bu
Şimdi burada şeyleri anlatacağım. Plikaları.
Hasselbach bağı var burada.
Şimdi plikalar peritonun katlantılarından oluşmuş bazı plikalar var. O zaman ben bu plikaları nerede görebilirim? Karnın bu yüzünde mi, bu yüzünde mi?
Hasselbach bağı bulunuyor.
Ha?
En arkada.
Neden arkada?
Şurada Hasselbach bağı veya ligamentum fovea
Neden bak diyorum ki plikalar periton üzerinde oluşmuş katlantılar plikaları oluşturacak. Periton ne tarafa bakıyor? Karın içerisine. O zaman plikalar nerede? İçeride.
Hasselbach bağı.
Şimdi şöyle yapıyorum yine.
Şimdi arkadaşlar bu Hasselbach bağı biraz sonra bahsedeceğimiz ligamentum inguinalis'in arka duvarında yer alan bir bağ.
Tam ortada neyim var? Simfis pubis var. Bu sefer sağlı sollu çizeceğim. Şuralar siyah olsun.
Onun haricinde baktığımız zaman Hasselbach bağının sol tarafında ve sağ tarafında çukurluk alanlar var artık.
Bir de bu tarafa çizelim. Tamam. Şöyle neyim vardı?
Yani daha doğrusu plica umbilicalis lateralis'in sağında ve solunda neler var?
Ligamentum inguinale dediğim her iki tarafın değil mi? Sağlı sollu çünkü kanal.
Alanlar var. Fossa inguinalis
Şurada neyim var? Tam ortada. Umbilikus var.
lateralis ve fossa inguinalis
Simfis pubis'in arkasında ne var arkadaşlar burada? Mesane var.
şeyi artırıyoruz değil mi?
Tamam.
Musculus rectus abdominis artırıyoruz.
Bakalım maketten. Şimdi simfis pubis burası mı?
Nereden veriyor kan?
Burası. Bakın arka içte kim var burada? Mesane. Tamam. Burada plikaları anlatacağım.
Sağ
Zaten bunu da buraya oturttum mu burada ne var? Ortada göbek. Bu taraflarda da neler olacak? Kanallar var. Şimdi burada 3 tane dedik ki peritonda oluşan katlantılara biz burada plika diyeceğiz. Bir tanesi tam simfis pubis'in üstünden başlıyor. Mesanenin zaten arkasında kalıyor karın içerisi olduğu için. Umbilikus'a doğru uzanan bir plikam var.
Bağ devam etti. Şurada böyle bir üçgen sağ
Ortada olan. Ben bu plikamın adına ne diyorum?
Hasselbach üçgeni.
Plica umbilicalis mediana diyorum.
Evet. Hasselbach üçgeninin arkadaşlar lateralinde kim oluşturuyor?
Tamam. İçerisinden kim geçiyor bunun?
Hasselbach bağı oluşturuyor. Bak hiç ezberlemeye gerek yok.
Bak mesane.
Alt bu üçgen.